Merhabalar, Kardeşlerim dizisinin bu haftaki yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Kardeşlerim dizisini seviyor falan olmasın istiyorsanız, ayrıca Doruk ve Asya aşkı bir an önce başlasın diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı böylelikle hep birlikte görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde yine çok üzüleceğimiz sahneler bizleri beklemekte. Orhan'ın felç olmasıyla birlikte Şengül kardeşler daha bela olacaklar. Şengül olanların sorumlusu olarak kardeşleri görüyor ve onları koyduğu kümes tanktan kovacaktır. İstanbul'u terk etmeyi düşünen kardeşler ise Elazığ'a asla gidemeyecekler. Çünkü buna ne Orhan izin veriyor ne de Melisa ile Doruk. Doruk artık Asya'ya onu sevdiğini söyleyecek ve Asya da ondan ne kadar etkilenmiş olsa da şimdilik Doruk'a güvenmediği için karşılık vermeyecek. Ama ilerleyen bölümlerde Asya da Doruk'a güvenecek ve ikisi arasında çok güzel bir aşk başlayacak. Harika artık Doruk'tan umudunu kesip Oğulcan'a aşık oluyor. Ömer ise Ayşe'den etkilendi ve ikisi arasında çok güzel bir aşk başlayacak. Böylece Melisa ile Kader arasında Ömer engeli de bitmiş oluyor. Şimdilik aralarındaki tek engel ise o Kadir ve Melisa aşkı Süsen'i de aradan kaldırmayı başaracaklar. Bu tür videoların devamını kanalımıza abone olup bildirimleri aktif etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.